Burası, asırlardır vakur duruşunu koruyan bir yapı. İstanbul'un en işlek meydanlarından birinde. Dimdik ayakta Sultan II. Bayezid Camii. Sadece taş ve tuğladan oluşmuyor bu yapı. Osmanlı'nın ilim, adalet ve estetikle yoğrulmuş kalbinin attığı yerlerden biri. Caminin yapımına Osmanlı'nın 8. padişahı olan Sultan II. Bayezid tarafından 1501'de başlandı. 1506'da tamamlandığında sadece bir ibadet mekanı değil, dönemin sosyal ve kültürel merkezi haline geldi. Mimarının kimliği tam net olmasa da, Mimar Hayreddin ya da Yakup Şah bin Sultan Şah isimleri öne çıkıyor. Bu belirsizlik bile yapının ne kadar eski ve hikayelerle dolu olduğunu gösteriyor. Cami, Osmanlı mimarisinde klasik döneme geçişin öncülerindendir. Merkezi kubbesi, dört yarım kubbe ile desteklenmiş. Bu düzen, daha sonra Mimar Sinan tarafından zirveye taşınacaktır. İç mekanda gösterişli desenlerden çok huzur ön plandadır. Doğal ışık, taş duvarlara yumuşakça vurur. Her köşede Osmanlı'nın zarif estetik anlayışı hissedilir. Ama bu yapı sadece bir cami değil. Aynı zamanda bir külliyedir. Yani bir yaşam kompleksi. Külliye içinde medrese, imaret aşevi, kütüphane, tabhane, misafirhane, hamam ve Sultan II. Bayezid'in türbesi bulunur. Bu yapılar, Osmanlı'da camilerin sosyal hayatın merkezi olduğunu gözler önüne serer. Elbette her yapı gibi o da zorluklar yaşadı. 1831'deki büyük yangın, 1894'teki İstanbul depremi gibi felaketlerle yıkılsa da her seferinde yeniden ayağa kalktı. Tıpkı İstanbul gibi, sessiz ama dirençli. Günümüzde Beyazıt Camii, Ramazanlarda dolup taşan avlusuyla, çevresindeki tarihi yapılarla hem halkın hem turistlerin uğrak noktası. İstanbul Üniversitesi'ne, Kapalı Çarşıya, sahaflara olan yakınlığıyla geçmişin ve bugünün buluşma yeri. Son restorasyonlarla birlikte cami, özgün haline sadık kalınarak yenilendi. Bugün içeriye giren biri sadece ibadet etmiyor. 500 yıllık bir zaman yolculuğuna çıkıyor. Bu cami, Osmanlı'nın adaletini, estetiğini ve insan merkezli anlayışını anlatan canlı bir tarih kitabıdır. Yüzeyde bir yapı görürsünüz. Ama dikkatle bakarsanız, ilmek ilmek işlenmiş zamanı hissedersiniz. Ve eğer bir gün yolunuz Beyazıt Meydanı'na düşerse, bu sessiz mimariyle göz göze gelin. Neler fısıldadığını bir dinleyin. Bu yolculuk sana da ilham verdiyse, beğeni butonuna dokunmayı unutma. Yorumlarda düşüncelerini paylaş. Senin fikrin bizim için önemli. Ve daha fazla tarih, mimari ve kültür içeriği için abone olmayı unutma. Bu kanal seninle büyüyor, seninle gelişiyor.